Bir virgül, bir virgül Ankara'ya, bir virgül Ankara'ya döneceğim çünkü Sinan Bey bize neden karşı karşıya gelirler sorusunun yanıtını hemen vereyim demişti.
Sözünün, sözünün aslında ne olduğu gayet açık anlaşılıyor.
O, o yanıtı bir alalım Sinan Bey'den, Mehmet Bey öyle devam etsin.
Ersoy Bey, siz de olmasanız hakikaten Ankara'da unutulacağız.
Ama ama Ankara, ben size İstanbul'a gelin dedim ama biliyorsunuz.
Bunu
<laughs>
evet, <laughs> evet şu an çok pişmanım ama sağlığım buna el vermediği için e, maalesef gelemedim.
ben ben çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
E, çok teşekkür ederim. Şimdi e, bakınız, e, bölgede insani talepler var. Yıllarca bir kısım insani talepler de ihmal edilmiş. Bu, bu doğru. Ancak bugün çözüme yönelik bazı adımlar atmak yerine olayın sabote edilmesine yönelik adımları daha ön planda görmekteyiz. Örneğin T R T şeş açıldığında T R T şeş'e kim karşı çıktı? B D P T R T şeş'i boykot ediyoruz dedi mi demedi mi?
P K K karşı çıktı.
Dedi. Yani buradaki amaç nedir?
P K K hala şey yapıyor. Sanatçıları falan tehdit ediyor, göndermiyor.
P K K hala kabul etmiyor. E, D T K hala kabul etmiyor. Dolayısıyla buradaki amacı sorgulamak lazım. Amacı sorguladığınızda çözümü daha kolay önermeniz mümkündür. Burada üzüm yemek e, maksadı e, bir, bir tarafta kalıyor e, ve bağcıyı dövmekle işe başlanıyor. Eğer e, Kürtçe haber alma özgürlüğünden bahsediliyorsa bugün e, isteyen özel televizyon da kurabiliyor, özel radyo da açabiliyor.
Neden karşı karşıya gelirler Sinan Hocam?
E, izin verirseniz hemen ifade edeyim.
Lütfen.
Ama T R T'nin devlet imkanlarıyla açtığı bir kanal boykot ediliyor. Şimdi öte taraftan bakıyorsunuz, Irak'ın kuzeyindeki model daha çok e, ön plana çıkarılıyor. Yani D T K'nın da B D P'nin de aklındaki model aslında Irak'ın kuzeyindeki, Irak'taki model. Ancak Irak'ı yakından incelerseniz, bu arada ne e, e, uçakla gidip şöyle bir tur atıp gelmişim, ne de başka bir şekilde. Ben o bölgenin insanıyım. O bölgede doğmuşum, o bölgede büyümüşüm. Hala da o bölgedeyim. Her ne kadar Ankara'da ikamet ediyor olsam da. Dolayısıyla da orada Irak'a baktığınız zaman başka bir manzara var. Artık e, Kürtçe konuşan, Kürtçe eğitim gören genç çocuklar e, Arapça bilmiyor. Önemli bir kısım Arapça bilmiyor. Ve bu giderek derinleşiyor. Bakınız, birbirinin dilini bilmeyen toplumların anlaşması, bir arada yaşaması ve ortak bir gelecekten bahsetmesi mümkün değildir. Tek dil olduğu halde biz yıllardır Türkçeyi Güneydoğu Anadolu bölgemizde öğretememişiz tam olarak. Şimdi eğer birinci dil Kürtçe'ye dönerse, ana dilde eğitimden, ilkokuldan üniversiteye kadar böyle bir eğitim sistemi geldiğinde, Kürtçe birinci dil olduğunda bu takdirde bir kısım insanlar belki Türkçeyi konuşabiliyor olacaktır. Ama oradan mezun olan insanlar Ankara'da, İstanbul'da iş bulamayacaktır. Ve işsiz gençler daha fazla ayrışmaya sebep olacaktır. Birbirinin dilini konuşamayan e, yarınki nesiller e, birlikte yaşama umudunu kaybedecektir. Dolayısıyla da doğal olarak birbirinden ayrışmaya başlayacaktır. Nasıl ki bugün Irak'ın kuzeyindeki ayrışmada olduğu gibi. Dolayısıyla da bu meselenin pratik sonuçlarına da bakmak lazım. Pratik sonuçlarına baktığınızda beraber yaşamayı değil, ayrılmayı ön plana, ayrılmanın ön plana çıktığını görmekteyiz.